Üst kısımlarından biraz da Çamlıhemşin'den yukarısı koruma altında ki aynı zamanda o kısımlar e, Kaçkar Dağları Milli Parkı kapsamına giriyor. Fırtına Vadisi'nin şöyle de bir özelliği var. İspanya ülke olarak üç adet endemik türe sahipken e, Kaçkar Dağları Milli Parkı'nda on yedi adet endemik tür var. Bunlardan e, altısı da e, hayvandır. Böcek e, türü hayvancı izler. Bu kısımda bir de kivi görmeye başlayacağız. Kivi ilk baştan kabul görmedi ama bire iki yüz verdiği duyulunca e, yavaştan bir e, rağbet oldu. Bakın sağ taraf aşağısı düzlük alan çaylık, hafif sol tarafı da e, kivi bahçesi. Asmavari yapılardır kiviler. E, ahşaptan bir T vardır, onun üzerinde e, yükselir. Ancak e, tropikal iklim meyvesidir. E, bu bölgede yetişiyor ama tam olgunlaşmıyor. Yani topladıktan sonra bir müddet de elma kullanılaraktan, sandıkların içine elma konularaktan olgunlaşması sağlanıyor. Yani dalından koparıp kivi yenmez bölgede. Sol tarafta böyle masum bakışlı ayağında zil olan bir kuş var. Atmacadır. Lazca ismiyle sifteri. O bir. Şimdi sol tarafımızda Ardeşen Kaymakamlığı isimli bir e, yapı var. Onun yanında bir bina daha var. Dört ayak üzerinde yükselmiş bir kulübe. E, ismi Serender, Lazca ismi Nalia. E, Karadeniz bölgesinin e, kileri konumunda kileri vazifesi görüyor. E, dış kısımlarına mısırlar olunca mısır asılır. E, bakliyat, şeker gibi ürünler bunun içinde saklanır. Dört ayak üzerinde yükseliyor. E, alttan su gelmesin, su basmasın, su aksın gitsin diye. Bir de alt kısmına bazen odun dizilir. Odunlar rüzgarla kurusun diye. Şimdi Fırtına Vadisi'nde e, debi bölge derelerinden yüksek. Onun içindeki rafting de çokça tercih edilen bir alandır. Son zamanlardaki rağbetle beraber de böyle elli metre, yüz metrede bir rafting açılmaya başlandı. Bakın normalde sahil kesiminde Laz görürüz ama e, bu bölgede biraz da turizme açılınca buralar Lazlar iç kesimlere doğru da girdi. Şimdi yamaçlarda göreceğimiz köylerin çoğu Laz köyü. E, şu kısımlarda rafting yapılmıyor. Bu kısımdan az daha yukarısı raftingin bitiş yeri. E, son e, durak olarak raftingde daha böyle sığ bir suda taş olarak tehlikesiz, hani kaymayan bir alana çekilir. E, dileyen misafirler e, yüzüş gerçekleştirebilir. E, kuvvetli olmayan derede ve suda, hafiften böyle koy gibi bir alanda.
Şu an siz, siz teksiniz.